Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geldik, mekandayız. Mor'un yanındayız. Bakalım içinden geçmeye. Şansımız yanımızdaysa da sağlamından ve güzelinden ödemeleri toparlamaya geldik. Abi hiç beklemeden 16.000'den yapıştırdım bakalım. Umarım 16.000'e güzel ödemeler verirsin. Umarım şapkadan tavşan çıkarırsın diyelim. Uzatma olabilir, çarpan olabilir. Hiç fark etmez. İkisinden birini at ama. İkisinden birine de kabulüm. Ama sen ikisini de atmıyorsun. Bak çarpan gönder, katımız güzel. Yetmez bu çarpan. Anasını sikeyim. İki çarpan atıyorsun ya. Güzel, 6 çarpan aldık. Kupa gelsin. Neyse en azından 6 çarpan aldık. Bu da bir şeydir. Abi şöyle 6 spin kala sağlam bir çarpanla girmek istiyorum ya son 6 spin'e. Ama hiç de iç açıcı değil. Gerçekten hiç de iç açıcı değil. Şuraya mor, mavi, yüzük. Belki yeşil devam etmesi lazım. Da yok. 13 çarpan 6 spin. Çarpanımız çok da kötü değil ama çok da iyi değil. Ekstra güzel patlamalara denk gelmemiz gerekiyor. 18 çarpanımız var bakalım. Bak direkt çarpan attın sarılarla. Dede çarpan gönder sarılar, maviler, kırmızılar, belki yeşiller, morlar. Çarpan at buraya. Güzel bir çarpan at lan artık. 584 kat olmuş dede, gözünü seveyim. Yani çarpan atmak için orada neyi bekliyorsun? Cidden çok merak ediyorum. Harbiden bana bir açıkla ya. Orada bak mükemmelsin sen. Sarı gelsin yeşil gelsin lan. Olur. Olur bir tanem. Olur güzelim. Olur aşkım benim. Tertemiz aldık. 14.700 aldık. Son iki spin. Çarpanımız ateş ediyor. Yapması lazım be. En azından şurada bir şeyler. Neyse sıkıntı yok. En azından zarar yazmadı. Abi zarar yazmamışken 16.000'den devam edeyim. Belki ekstra şapkadan bir tavşan çıkarabilir. Sanmıyorum ama bir tık karamsarlık var içimde. Umarım buradan mutlu bir şekilde ayrılırız. Bak çok güzel çarpan. Ama bu çarpanı almadığımız sürece ne kadar güzel olursa olsun hiçbir anlam ifade etmiyor. Maviler. Oğlum mavi kupa nasıl sınırda bırakabiliyorsun ya? Aynı anda. Ananı sikeyim senin. Senin harbiden oyun gibi ananı sikeyim. Ata ata iki çarpan atıyorsun ya. 5 çarpan o da boş. Bir müdahale. Sarı gelirse belki onu bile atmıyor. Yani en basit sembollerden birisini bile yollamıyor.
Kum saati. Ananı sikeyim, o da sınırda kaldı. Abi yükselip bir tık 18'den yapıştırıyorum bakalım. Abi ekstra bir şeyler vermesi lazım. 40.000 45.000 bandında bir ödeme bekliyorum da. Umarım yanıltmaz. Kupa mor. Çarpan gönder. Bak çarpan gönder buraya. Yüzük de gelebilir. Çarpan at artık. Çarpan at. Yüzük de geldi. Ya ananı sikeyim, atmayacaksın değil mi? Güzel bir çarpan. Yetmez. Kırmızılar da geliyor lan. Bir tane daha gönder oğlum. Dede bir tane daha at. Uzatmaya da çarpan. Uzatmaya da çarpan. Hadi. Nice be. Olur amına koyayım. Tertemiz olur. Kılçıksız olur hem de. Tertemiz 10.000 lira aldık. 10 numara 5 yıldız aldık. Güzel abi, işte böyle böyle vermesi lazım ya. İşte bu şekilde vermesi gerekiyor. Bakalım devamında neler olacak. Direkt çarpan bak, katımız güzel. Maviler, sarılar. Biraz daha devam et. Ardından bir çarpan daha gönder lan. Gönderiyorsun. Çarpan at sana canımın içi. Ya dişlerimi sıka sıka anasını sikeyim var ya harbiden. Bu genç yaşımda dişlerimden olacağım ya. Anasını sikeyim, harbiden dişlerimden olacağım. Amına kodumun oyunu ya. Devam et şuraya. 19. Fena değil. Fena değil. 7 spinde çok ekstra bir şeylere ihtiyacımız var. Ekstradan kastım. Mesela buraya kupa ve ardından kum saatinin gelmesiydi. Olursa bu şekilde olur, bilmiyorum, bakalım. 6 spin. Şöyle yüzük kum saati falan bir patlatsa var ya 10 numara olacak da. Kum saati gönder. Kum saati atıyorsun bak, hadi bir tane at lan. Anı sikim, güzelsin lan. Mor gönder, kırmızı gönder bir de. Nice amına koyayım. Nice oğlum. Nice bir tanem. Nice güzelim. Nice aşkım benim. Çok güzel aldık. 25.000 aldık. Kılçıksız aldık abi. Şöyle balığı açtık amına koyayım. Aradan kılçığı çıkartıp aldık ya. Hadi bir de ananı sikeyim, taçlara bak. Taçlara bakar mısın? Bir tane adam akıllı patlama. Mavi. Bak mavi, bir de çarpan. Çarpan at. Yüzükler de gelebilir. Çarpan at. Kum saati at. Yüzük at. Mükemmelsin. Bu kadarsın oğlum. Efsanesin sen. Harbiden efsanesin. Buradan da 12.200 lira aldık. Şimdi 50.000'in altına düşmeden bir 15.000 yapıştıracağım. 15.000'in altına öderse kaçıyoruz. Üstüne öderse devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Bence üstüne ödeyecek gibi duruyor. Bu şekilde devam ederse ama. Bu şekilde devam etmesinden kastım şey, çarpanlar. Güzelsin. Morlar, yeşiller, kırmızılar. Yeşil gelsin, kırmızı gelsin canımın içi. Lan ikisi de 6'da kaldı. Neyse sıkıntı yok. 11 çarpana erken ulaştık. 11'de spinimiz var. Bence yapar. Şöyle sağlam bir ekran gelirse 10 numara 5 yıldız yapar abi. Ya devam etsene oğlum buraya. Yani devam etmek için neyi bekliyorsun? Çok merak ediyorum. İlla anana sövmem mi gerekiyor? Yüzükler ve kırmızılar. Ya ikisinden birini yollarsın diye düşündüm var ya. Bir müdahale. Kırmızı gelir o zaman. Çarpan da gelsin lan. Katımız mükemmel. Lan oğlum 600 katı var ya. Tamam buraya gönder. Mavi, yeşil. Yani çok rahat bir şekilde 15.000'in üstüne ödemesini gerekiyordu ama maalesef olmadı. Olmamışken daha fazla devam etmenin çok da bir mantığı yok açıkçası. Kardan zarar yazdırmak istemiyorum kankalar. O yüzden devam etmeyi sağlıklı bulmuyorum. Bence kaçalım. Daha fazla uzatmayalım. Kardan zarar yazdırmayalım. Bugünlük bu kadar yeter diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.